Arkadaşlar ben şimdi videoyu kapattım. Ha yani çünkü arkadaşlar kameranın şarjı bitti. O yüzden neyse. Şimdi videoya devam edebiliriz. Şöyle şimdi şöyle yapacağız. Nasıl yapacaktık? Ha, tamam. Şimdi şöyle şuraya koyacaktık. Dur koyayım. Şimdi şöyle yapıp buraya koyacaktık. Şimdi karıştıracağız. Pasta yapıyorum arkadaşlarım. O, oha neyse. Vanilya odutma. Ne tutacağım? Üf, tamam burada dur. Üf, yemin ediyorum tükürük salgılayacağım şimdi. Ne alacaktım ben? Bakayım. Marshmallow ve çilek. Ay şey yani marshmallow ve çilek alacaktım. Bu ne be? Peynir koymuş buraya. Hmm, tadı güzelmiş. Şimdi gördüğünüz gibi aşçı olduğum için şimdi şöyle kaşık alıp şunu karıştıracağız. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır. Şunu düzelteyim. Gördüğünüz gibi yaptım şimdi bunu böyle. Kaşığı da şuraya koyalım. Pastamız hazır. Şimdi şöyle Allah'ım her şeyi tabağa koyacağım ben burada. Şunu da yiyeyim, burada kalmış. Çok güzel. Allah'ım şunu bıçak alayım da saldırmaya çalışayım. Sonra sanmasın. <laughs> Saldırmaktan mı bahsetti o? Neyse umurumda bile değil. Görürsün sen. Umurumda olmadığını pişman olacaksın. <laughs> Neyse. Ben şimdilik şunu şöyle. Sen benim öyle gülmeyime bakma. Son gülen iyi gülecek. Bu sefer o videoyla ben seni çekeceğim. Neyse. Şuraya koyayım da hiçbir şey anlamasın. O da ne yapmaya çalışıyor şu an hiçbir şey bilmiyorum. Konuyu neyse. Şimdi ses geliyor neyse. Diğer tarifimize geçelim. Diğer tarifte burada bitiyor tarifler.
Hepsi de pizza almış. Neyse. Ha, şunu deneyelim değil, kötü olmuştu. Hey, Allah'ım yine beni zehirleyecek ya. Üf, neyse. Ben şimdilik yiyeyim de sonra onu zehirleyip öldürürüm. İnşallah yine hemen adamı öldürmem. Bakalım nasıl bir bir şey yaptım, nasıl bir şey yaptım sana göre adam ölmüştü az kalsın. <laughs> Allah'a şükür kurtardık. Neyse adam da zehirli değil ama neyse. Sen göreceksin Ferdi kimmiş. Bana diyor mu? <laughs> Gül gül. Sana gelen niye güler? Arkadaşlar ben istifa ediyorum. Bu adam benim hakkımda çok kötü konuşuyor. Yemin ediyorum korkuyorum şu an. Korkma. Neyse. Bunu baltayla oha kestim. Neyse. Şimdi şöyle ay açtık. Bunu böyle yapacağız. Ta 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 tam oldu arkadaşlar. Şu şuraya koyalım. Hı, tamam. Şimdi diğer tarifimize geçiyoruz. Bu ne yapıyor be? Şiş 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 şiş. Arkadaşlarım adamın sıfatına bakın. Şiş, huş, huş, şiş, şiş, şiş. Sen göreceksin. Göreceksin sen. Beni nasıl kusturduğunu hep göreceksin. Neyse. Ha, ha, fırın, fırın yanıyor. Allah yardım edin. Ne oldu be? Fırın yanıyor. <coughs> Ne yapıyorsun? <coughs> Fırın yanıyor. <coughs> Kaçma, ayıp oluyor. <coughs> Bırak. Ay, Queen, vanili vanili gel gel. <coughs> Aa, ama ayıp oldu. <laughs> Sen güldün işte. Sana gülen iyi güldü. Şimdi sen gülüyordun, ben gülüyorum şimdi. <laughs> Neyse, patron gelip de bizi kızmasın. Şunu koyayım şuraya. Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ben hiçbir şey yapmadım. Allah'ım bir daha yaparsan yemin ediyorum polis çağırırım. Sen ne yaptığını farkında mısın? Sen Tuvalet Queen'e bildiği salgı, sa, saldırı, saldırı, saldırı yapıyorsun. Ben herkese saldırı yaparım. Bana ne? Ben burada kaç yıldır çalışıyorum. Yeni gelen hiç kimi tarif etmem.
Bunu kim yaptı? Sen mi yaptın? Ne, ne oldu? Tadını hiç kimse beğenmedi ve herkes bir ısırık aldığı andan itibaren kustu. Sen mi yaptın bunu Queen? Ben şey yapmadım. Sadece makarnayı beğendi insanlar. Allah Allah. Ya dedim işte ben sana. Bundan adam olmaz. Ben bunu işe almayacaktık ya. Dedim ben sana müdür. Müdür dedim bunu işe almayacaksın. Ya sen kimsin lan? Ee, şey Queen'lerim, ben buradan hayata kaçacağım. Çünkü ben gerçekten ikisi de sinirli sinirli bakıyor. Ee, olabilir canım. <laughs> Yeni başladım daha işe. <laughs> Yeni oldu işte böyle. Yeni başladık daha. Yeni başladın. Ya bir tat bakalım. Tadayım şöyle. İkisini de ver, şunu da ver. Çok güzel. Ha tabii tabii canım. Yüzünden belli oluyor. Git de tuvalete kus. Queenlerim. Vanilya. Queen. Ay. Ee? Ee? <laughs> Diğerlerine bakacağım ben daha. Şimdi diğerlerine göre yemin ederim bunu da beğenmezse senin müdüre söyleyip kovacağım buradan. Şunu da yıkarsınız. Queenler bir hata yaşadık. Ee, ama problem değil ya, problem değil. Tabii canım hiç problem değil. Allah Allah. Evet şimdi arkadaşlarım şunu... Ay yere düş. Neyse ay yere düştü. Allah'ım yarabbim hepsini yere döktün. Ay köpek de düştü. Ay yemin ay bu şey yani. Ne yapıyorsun sen ya? Ee, olabilir canım hayatı bazı şeyler. Sana ver ya ben. Ha, yürü git. Allah Allah. Ee, arkadaşlarım. Ne yaptım ben az önce? Sen nereye fırlattın sanıyorsun? Ee, hiçbir yere. Senin ben var ya. Ne yapacaksın? Hurra! Ne yapacaksın? Hurra!
Ne yaptım ben? Arkadaşlar. Adam gitti. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Yakınlaşma. Yakınlaştırdım. Şey yani ilk defa geliyorum canım. Aa, aa bak kamera kaydı var, yemin ediyorum. Ee, kadınlara el kaldırma. Ha tabii canım. Kadınlar bizi öldürsün. Bizi ne bileyim yıksın. Aa, o da doğru. Bizi vursun, şapatlısın. Bir de şey yaz, bir de şey söylüyorsunuz kadınlara. Dokunmak yasak. O zaman erkeklere de dokunmak yasak. Ee, arkadaşlar. <laughs> Ne olsun ya. Ne kadar kere vurduysam bomba diye bir ülkeye uçtum. Bomba diye bir ülke var gerçekten ama e, ben <laughs> vanilya, aa vanilyamı unuttum. Vanilyamı unuttum. Çekil çekil. Bye bye. Ne yapıyorsun sen? Bye bye.